Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sesimle video çekiyorum. Uzun süredir çekememiştim. Bugün çekeceğim ve görev ve ceza yapacağız. Görev bir arkadaşının yanına git ve öpücük at. Ceza görevi yap yazmış Luna X'li fan arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane arkadaşımızın yanına ışınlanalım. Şöyle arkadaşımızın yanına gidelim arkadaşlar. Uzun süredir ve sesimle video çekememiştim. Bugün görev ve ceza yapmak istedim. Tam 3 tane görev yapacağım arkadaşlar. Bu videomuzu yani bu şeyi seri haline getirmek istiyorum. O nedenle yorumlara görevlerinizi ve cezalarınızı yazmayı unutmayın. Şimdi ışınlandık. Bakalım dünyanın neresindeymiş. Kendi evindeymiş. O zaman evinin oraya gidip hemen ona şey yapacağız. Bakalım. Şimdi evini bulma zamanı. Ev bulma olayını <laughs> arkadaşlar hiç sevmiyorum. Çünkü 2 saat bulamıyorum. Kullanıcının evi diyor. Normalde ev... Heh, tamam gördüm şu anda. Evet. Şimdi ilk bir evini beğenelim arkadaşımızın. Şuradan 20 beğenisi varmış. Hala evindedir büyük ihtimalle. Girelim. Oh, evi düzenliyor diyor. Sanırım evini düzenliyor. Biraz bekleyelim. Evet, girdi. Şimdi bulalım ve ona öpücük atalım. Neredesin? Hı. Evet arkadaşlar, bulduk. Şimdi hemen ona öpücük atalım. Evet arkadaşlar. Şimdi video oyunu diyelim. <laughs> Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Görev. Bu görev zormuş falan diyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi tüm görevlerimi bitireceğim şimdi <laughs> arkadaşlar. Şimdi sıradaki görevimize geçelim. Görev 3 pet yumurtası aç. Ceza 20 elmas harca. Arkadaşlar ben 3 pet yumurtası açmayacağım. 20 elmas harcayacağım. Onun için şimdi hemen 20 elmas harcamaya doğru gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi 20 elmasımızı harcamak için gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben 20 elması bu sadık dostlardan 2 tane alarak harcamak istiyorum. Hadi bakalım alalım. Evet, bir tane aldık. Bir tane daha alalım. Ve evet, bir tane daha aldık. Evet arkadaşlar, bu görev ve cezamızı da yapmış olduk. Bunu yazan arkadaşımız ise Sweetie arkadaşımız. Teşekkür ediyorum. Eylül arkadaşımızdansa bir tane şöyle bir şey gelmiş. Görev bir tane petini sat, ceza Crazy Run'da birinci ol yazmış. Ben şimdi Crazy Run'a gideceğim arkadaşlar. Sanırım yanlış yazmış. Crazy Run'da eğer birinci olamazsam ise bir tane petimi satacağım. Şimdi hemen Crazy Run'a gidelim. Bu arada arkadaşlar zırhsız yarışalım çünkü öbür türlü hile olur. Şimdi gidelim. Bu arada arkadaşlar bu kıyafet çok tatlı değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Kurabiye tek boynuzlu atımla da uyuyor yani. <clears throat> Çok yavaş açılıyor. Oyunda yoğunluk var sanırım. Oo, çok kalabalık. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ama zaten petim çok ama satmak çok istemiyorum çünkü. Allah'ım şansım. Satmak istemiyorum. Ne bileyim ama sanırım satacağız. Neyse. Tamam. Sıkıntı değil. Crazy Run'da zırhsız gerçekten arkadaşlar hiç iyi değilim. Bu yüzden kusura bakmayın. Yani arkadaşlar gerçekten kötüyüm. Bu arada arkadaşlar sizlere zengin hesaplar bulmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bulmaya çalışmaya da devam edeceğim. Birkaç site biliyorum. Oralardan bakacağım. Girip bir şey yapmak birazcık zor o yüzden arkadaşlar. Kaybedeceğim kesin, şu an birisi bitirmiştir yani. Evet, çoğu kişi bitirmiş. Şu an sadece yapmak için yapıyorum. Neyse, en azından kurabiye para falan kazanırız. Neyse tamam. Sıkıntı değil. Evet tamam, bitti. Ve birinci olamadık. 2 yıldız bile alamadık. 2 yıldız mı aldık? Kaç yıldız aldık acaba? Çok merak ediyorum. 60 bilet aldık. Para aldık. Birazcık da kurabiye aldık. Bu şeyi de <laughs> yapamadığım için şimdi oyundan çıkmamız lazım. Bir çıkalım. Çıktığımızda Crazy Run'da bir kasıyor. Sizde de oluyor mu arkadaşlar? Bende hep oluyor yani. Şimdi şunlardan birini bir kuluçkaya yatıralım. Hızlı hızlı şunları da geçelim. Bunların açılış videosunu arkadaşlar çekerim isterseniz.
Şimdi bir tane petimizi satalım. Neyi satsak? 3 tane olan petlerimden satmak istemiyorum. Onları birleştirmek istiyorum çünkü. Baykuş satabilirim. Timsahımı satmayacağım. Gergedan mı satsam? Arkadaşlar ben gergedanımı satacağım. Aa, destansı mı? Ne kadar istiyor? Bir şey diyeceğim, <laughs> destansı ya. Neyse tamam, sıkıntı değil. Satalım arkadaşlar. Sattık. Hoşça kal. Gitti. Para geldi mi? Gelmiştir umarım. Çünkü şu an hatırlamıyorum paramı. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla görev ve ceza videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çok zor olmasın çünkü zor olursa yapamam. Evet, bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.